Biz iki küçük fare yaşarız bu ormanda. Ara sıra atışsak da barışırız sonunda. İki küçük fare, Piti ile Fiti. İşte şu çimlik evi, yemeğimizin yeri. Ama orada var bir kedi ve biziz onun tek derdi. Şşş. İki küçük fare, Piti ile Fiti ve ortada bir kedi. Her şey çok eğlenceli.
Evin sahibi bana bu peyniri emanet etti. O yüzden tam 2 gündür uyumuyorum. Çok yorgunum. Şurada biraz kıvrılıp uzansam. Aa, burası Ormanlar Kralı Aslan'ın tahtı değil mi? Evet, bu ormandaki en güvenilir yer burasıdır. 2 gündür uyumuyorum ve çok yorgunum. Biraz şurada uzanmak istiyorum. Ama önce bakayım. Aslan kardeş burada mı? Aslan kardeş! Aslan kardeş! Sanırım burada yok. Şurada biraz uzanayım. Peynirim de şöyle dursun. Piti piti. Şimdi yakaladım sizi.
Eyvah!
Benden kaçabileceğinizi mi zannettiniz? Nedir o elinizdeki?
Elimizde bir şey yok ki.
Senin değil, senin elindeki.
Aa, benim elimde bir şey yok. Biz sabah sporuna çıkmıştık canım.
Yalan söylemeyin. Peynirimi aldınız değil mi?
Piti, kaçalım!
Şimdi getirdim ben.
Çok yoruldum. Ben de çok yoruldum Piti. Piti, sana atlama tekerden peyniri.
Biliyor musun Piti, o peynir bizi tam bir hafta yetecek.
Eğer biz peynir almasaydık bir hafta aç kalacaktık.
Neyse neyse, peynir aldık ya sen bak. Ama biz ne zaman peynir alsak Teke bizi kovalamaya devam ediyor.
Aman kovalasın. Yakalayamaz ki. Bizim kadar hızlı olabilmesi için tam 10 kilo peynir yemesi Lazım.
Sadece peynir mi akıllım? Bir de bizim kadar hızlı olması lazım.
Peynir deyince benim gene karnım acıktı. Ben gidip biraz daha yiyeyim.
İşverin tepesi. Peynir sakladık unuttun mu?
Ay işte bu doğru. Ay Fiti. Nasıl da aldık ama tekirdağ peyniri.
Yaşasın!
Ver şunu içeri! Ver şunu içeri! Yeter! Bu ne gürültü! Bu ne gürültü böyle? Ne? Siz ikiniz beni uyandırmaya nasıl cesaret edersiniz?
Biz seni uyandırmak istemedik ki.
Öyleyse ne diye tepinip duruyorsunuz dibimde?
Bundan daha rahat bir yer bulamadık da ondan. Aa, sizin ne kadar yumuşak tüyleriniz var öyle.
Ne? Yumuşak mı? Yumuşak mı?
Yok bir dakika, bir dakika. Şey, yavru söylemeyeceğiz. Yavru söylemeyeceğiz.
Nasıl yumuşak mıymışım?
Ay değilmiş değilmiş. Oo, hatta çok sertmiş öyle değil mi Fiti?
Aa, evet Piti. Hatta baksana gözlerine. Ne kadar da büyükler.
Aa, sen şu pazularına bak. Nasıl da güçlü.
Ya o burnu kocaman.
Şu pençelere bakın siz.
Evet.
Aç bakayım Ercan'ı.
<laughs> Evet, güzel değil mi? Evet, bu sabah derede yıkadım onları.
Tabii tabii.
Saçlarımı da böyle bir güzel taradım. <laughs>
Çok güzel, çok.
Ay güzel de laf mı? Harika harika. Aman efendim sizi şöyle tahtımıza oturtalım.
Evet, evet.
Buyurun buyurun.
<laughs> Evet, çok güzel.
Nasıl? Rahat değil mi?
<laughs>
Ah Piti, bence rahat etmedi. Şu bacağını da şöyle koyarsan.
Evet.
Bence biraz daha rahat etsin diye şu kolunu da şöyle ağzına tıkalım.
Evet.
Sanki şaheser.
Hey! Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Siz beni böyle güzel laflarla kandırabileceğinizi mi zannediyorsunuz? Şimdi sendin değil mi dibimde tepinip duran?
Ne güzel sohbet ediyorduk ki. Ne oldu şimdi?
Yani aslan kardeş.
Ne? Kardeş mi? Siz bana nasıl kardeş dersiniz? Ben bugüne bugün Ormanlar Kralı Aslanım.
Aslan mı?
Evet.
Ormanlar kralı ha. Biz de sizinle tanışmak istiyorduk. Benim adım Piti, bu da arkadaşım Piti. Biz ormanlar seni Söğüt Plağı'nda oturuyoruz ama uzun zamandır bu orman Katılmaya fırsat bulamadım, söylemesin.
Ya ne diyorsun sen be? Ne diyeceğiz Piti? Ne diyeceğiz? Sayın Aslan diyeceğiz.
Bay Aslan, Sayın Bay Aslan.
Evet, bu daha iyi.
Yani Sayın Bay Aslan, sizin de söylediğiniz gibi siz büyük.
Çok büyük.
Çok çok büyük.
Kocaman.
Koskocaman.
Çok kocaman bir aslansınız.
Evet, ben.
Yani şimdi bizim gibi küçük, çok küçük, mini minnacık, iki küçük fareyle uğraşmak hiç size yakışır mı?
Küçücük, minik, mini mini minnacık.
Yakışmaz mı?
Yakışır mı?
Yakışmaz mı?
Ay yakışır canım, niye yakışmasın?
Saçmalama sana Piti.
Ay yakışmaz yakışmaz, hem hiç yakışmaz.
Ne yapacağım peki ben?
Bizi serbest bırakabilirsin mesela.
Evet.
Sizi neden serbest bırakacakmışım ki?
Şey.
Ne?
Şey.
Ne?
Şey.
Ne?
Şey.
Ne?
Aman bir iyilik yapmış olursunuz, fena mı?
İyilik mi?
Evet iyilik. Hem bakarsınız bir günde bizim size bir iyiliğimiz dokunur.
<laughs> İki küçük farenin benim gibi ormanlar kralı aslana ne gibi bir iyiliği dokunabilir ki? <laughs>
Ya <laughs> tabii canım.
Ya.
İki küçük fare ne yapabilir ki? <laughs>
Ay, aman Piti ya, öyle söylemeyeceğiz. Söylemesene Piti. Bir keresinde Sincap kardeşle ormanda gezintiye çıkmıştı. Bir de baktı ki zürafanın boynu böyle dalların arasında sıkışmış. Ondan sonra Sincap kardeş kendi dalları gibi zürafayı kurtardı. Ya!
Susar mısın? Sayın Aslan, siz onu aldırmayın. O saçmalıyor sürekli, daha
Affettim, affettim. Beni o kadar güldürdünüz ki. <laughs> Eğleneceksiniz.
Ya!
<laughs> İki küçük fare.
Sayın Aslan, çok iyisiniz, teşekkür ederiz.
<laughs>
Sana inanamıyorum Piti. Senin yüzünden hep başımız derde giriyor. Piti. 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 Ya. Piti. Ya. Sana diyorum bir patlatayım da gör. O ne be? Gitti mi? Gitti gitti. Senin yüzünden başımız derde giriyordu Piti. Ben çok acıktım. Gidip yemek yiyeceğim.
Gitti değil mi? Korktu korkak, kaçtı benden. Nasıl da korktu değil mi o
Aslan. Hah, bu da onun tahtıymış. He. Ben daha çok yakışırım bu tahta. Şöyle otururum.
Piti! İnanamıyorum sana Piti. Yedin değil mi peynirin hepsini?
Kim, ben mi?
Ya,
Tekir, Tekir, Tekir sen
ya Piti, anlamıyorum ya. Çekil hadi. İnanmıyorum sana Piti. Yedin değil mi?
Piti ile Piti. Şimdi yakaladım sizi.
Tekir, Melek.
Şimdi yakalayacağım sizi.
Ay,
Ay, çok ağırsın Piti.
ay.
Aa, çok yoruldum. Şuradan şuraya gidecek hiç gücüm kalmadı Piti.
Ay, benim de.
Piti, bu tekirden kurtulmanın bir yolu olmalı.
İyi ama nasıl? Bizi gördüğü anda kovalamaya başlıyor.
Düşünelim. Aa, buldum Piti, buldum buldum.
Ne var?
Köstebek kardeşler.
Ne olmuş köstebek kardeşlere?
Köstebek kardeşler daha bizde. Biz de köstebek kardeşlerin kılığına girersek onlarla aynı boydayız. Kimse bizi tanımaz.
Bunu ben de bulabilirdim.
Ha, tabii bulabilirdin.
Ne yani, yalan mı söylüyorum?
Olur mu canım, yalan söylemiyorsun. Hadi gidelim de üstümüzü değiştirelim.
Bulabilirdim. Bunu ben de bulabilirdim.
Peynirler taze. Peynirim, peynirim.
Aa, Köstebek kardeşler.
Aa Tekir.
Nasılsınız Köstebek kardeşler?
Köstebek kardeşler mi? Aa Köstebek kardeşler tabii canım biziz.
Aha evet, Köstebek kardeşler biziz.
Köstebek kardeşler. Köstebek kardeşler. Fiti'yle Piti'yi gördünüz mü?
Fitiyle Fiti mi?
Fitiyle Piti'yi mi?
Evet.
Koşarak gidiyorlardı. Çekin bakalım.
Ne tarafa gidiyorlardı?
Şu tarafa.
Ha, ne tarafa? Peynirim, peynirim.
Ay, şu tarafa.
Yok yok.
Peynirim, peynirim ne tarafa?
Aman.
O tarafa da değil.
Tekirciğim, bizim gözlerimiz pek iyi görmüyor da. Şu tarafa gittiler.
Şu tarafa gittiler.
Ah.
Ne yapacaksın bakayım onlara?
Evin peynirini almışlar.
Aa, vah vah vah.
Sakın karınları acıkmış olmasın.
Olabilir, olabilir tabii ama peynirin tamamını almışlar. Onlar yüzünden bütün azarı ben işitiyorum. Yani yarısını alsalardı bari. Düşünsenize koca bir tabak peynir almışlar. Düşünün, koca bir tabak peynir. Köstebek kardeşler. Köstebek kardeşler. Köstebek kardeşler.
Ay efendim.
Ne yapacağım ben şimdi?
Ne mi yapacağım? Tut bakalım şunları.
Bir düşünelim.
Ne yapacağım ben şimdi?
Bir dakika. Ay bana bak diyorum ben de.
Ne yapacağım ben şimdi?
Ya bir dakika.
Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım ben şimdi?
Evet canım, affet gitsin. Alt tarafı iki küçük fare karınları acıkmış, yazık değil mi?
Ya Piti susar mısın?
Piti alsalar yiyormuş ama almışlar. Evet, Piti ile Piti, ben de onu diyorum. Alt tarafı iki küçük fare, yazık karınları acıkmış ya.
Piti, ya Piti susar mısın ya?
Piti ile Piti.
Evet, ben de onu diyorum, Piti ile Piti.
Hazır mısınız?
Ne? Aa, peynir orada.
Peynirim, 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 peynirim nerede? Peynirim, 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 hani peynirim, peynirim yok.
Ya Piti!
Peynirim, peynirim.
Kay kay kay.
Peynirim, peynirim.
Peki. Hadi.
Aa, yine kaçırdım sizi. Yakalayacağım.
Piti, neden hep ben seni taşıyorum?
Ay ben de.
O zaman Düşünelim.
Buldum!
Ne buldun?
Ay yok, bulamadım. Buldum!
Ne buldun?
Ay gene bulamadım.
Buldum.
Ne buldun?
Aa, bulamadım.
Oo. Yok, bulamadım.
Buldum.
Ben de onu diyorum işte, bulamadım.
Ya Piti sen değil ben buldum. Ne yapacağız biliyor musun? Ne yapacağız? Tekeye gidip diyeceğiz ki Teke biz peyniri kaybettik. Gel beraber arayalım diyeceğiz.
Ya kabul etmezse?
Kabul eder. Etmezse bir fikrim daha var.
Ne? Ya. Harika, hadi o zaman. Hadi gidelim.
İmdat! Yardım edin! Kurtarın beni! Yardım edin! Ah, İmdat! Yardım edin!
Ne oldu aslan mı?
Ah!
Harika. Koca bir aslanı bile yakalamışlar.
Piti ile Piti, bana yardım edemez misiniz?
Ha, sizi kim yakaladı ki?
Bilmiyorum. Sabah uyandığımda böyle elim kolum bağlıydı.
Gördün mü? Koskoca aslanı bile yakalamışlar.
Evet.
Bana yardımcı olamayacak mısınız?
Aa, bizim gibi iki küçük farenin size ne gibi bir yardımı dokunabilir ki?
Bu elimdeki bağlı olan ipleri kemirebilirsiniz mesela.
Ha, bir düşünelim.
Bakalım. İpe bakmamız lazım. Ha.
Ah, hadi ne olur kurtarın beni.
Evet, belki bunu yapabiliriz. Ama sizin gibi büyük bir aslanın bizim gibi iki küçük farenin yardımına ihtiyacı olmaz. Sanmam.
Evet, kabul ediyorum. Haklısınız. Herkesin bir gün yardıma ihtiyacı olabilir. Ne kadar büyük olursa olsun.
Evet, işte söyledim size. Herkesin bir gün yardıma ihtiyacı olur.
Evet.
Hatta büyük, çok büyük, kocaman, bir aslanın bile.
Koskocaman
Evet, evet haklısınız. Herkesin yardıma ihtiyacı olabilir. Hadi şimdi kurtarın beni bunlardan. Avcılar biraz sonra gelirler.
Hadi Piti. Hadi kemirelim.
Piti ile Piti, çok teşekkür ederim size. Artık dostuz.
Dostuz dostuz.
Ne zaman başınız sıkışırsa beni arayabilirsiniz.
Tabii tabii.
Sen de bizi ara.
Sizi mi? <laughs> Tabii tabii.
Görüşürüz.
İki küçük fare. <laughs>
Ne güzeldi değil mi?
Valla nasıl kemirdik o ağları.
Piti, ağları kemirdik ama peynir ne olacak?
Kemirdik mi dedin sen?
Evet.
Ağların hepsini Ben kemirdim. Buradaki herkes gördü.
Nasıl yani, ben hiç kemirmedim mi?
Yani en çoğunu ben kemirdim çünkü benim dişlerim daha kuvvetli.
Peki, senin dişlerin daha kuvvetli olabilir ama benim de güzel fikirlerim var. Benim planlarım olmasaydı tilkiden kurtulamazdık.
Ay, doğru, onun da fikirleri vardı. Ay, Piti, özür dilerim, tamam özür dilerim.
Hayır, senin de fikirlerimi paylaşmayacağım.
Özür dilerim, lütfen benim de fikirlerini paylaş Piti.
Tamam Piti. Gel. Bir şey söyleyeceğim. Çok güzel bir planım var.
Çok güzel. O zaman koca bir tabak peynir.
Koca bir tabak peynir.
Koca bir tabak peynir ya.
Zeki!
Efendim?
Biz sana bir şey söyleyeceğiz.
Ne?
Biz peyniri kaybettik.
Ne? Peynirimi kayıp ettiniz.
Evet, peyniri kaybettik.
Aa!
Ama beraber arayıp bulursak paylaşırız da.
Peki ya kabul etmezsem?
Aa, kabul etmezsen biz de seni sabaha kadar saldırırız.
O zaman
Aa, tamam, tamam kabul ediyorum.
O zaman hadi bakalım. Geç kalmadan peyniri arayın. Ben de gidip ormana bakacağım.
Tamam.
tamam, peyniri arayalım.
Nerede peynirim? Peynirim, peynirim, peynirim. Peynirim.
Ben bir şey yapmıyorum.
Peynirim. Peynirim, peynirim. Peynirim. Peynirimi gördünüz mü? Ah, peynirim.
Hey!
Hop hop hop, dur bakalım. Peyniri paylaşacağız.
Evet, paylaşacağız.
Tamam, ver ben paylaştırırım.
Sen paylaştıramazsın.
Ne yapacağız o zaman?
Belki arkadaşlarımızdan biri bize yardım eder.
Kim?
Sen de gel, tamam.
Peynirimi.
Peyniri paylaştırabilir misin?
Biri de kedimiz.
Hadi. Aa. Evet. Peynirimi aldım. Peynirimi aldım.
Teşekkür ederim. Alkışlayalım arkadaşlarımızı kocaman. Çok güzel peyniri bölüştürdüler değil mi Piti?
Peynirim de peynirim, peynirim de peynirim.
Ya çok komik.